Sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım on üç Ocak haftası sevgili Boğa burçları için hangi enerjilerle geliyor? Bu hafta Güneş'in Uranüs'le yapacağı üçgen açıyla başlayacak. Uranüs sürprizlerin gezegeni, Güneş ise ruhumuzu anlatıyor. Ve bu özellikle dokuzuncu ev düzeyinde, yani belki gitmek istediğiniz bir yer, uzak yerler, seyahat, eğitim planları, uzak mesafeli ilişkileriniz veya hukuksal bir süreçle ilgili resmi bazı konularla ilgili gündemler yaratabilir. Örneğin çok uzun süredir ertelediğiniz bir seyahat planı bu hafta gündeminize gelebilir. Ya da e, bir eğitim almak istiyorsunuzdur. E, dil kursu olabilir, mesleki bir eğitim olabilir. Hayatınıza yön vereceğini, hayatınıza anlam katacağını düşündüğünüz bir eğitime bu hafta başlamak isteyebilirsiniz. Ayrıca yapmak istediğiniz şeylerle ilgili yeni yollar keşfedeceğiniz bir hafta olacak ve farklı şeyleri denemek isteyeceğiniz bir hafta olacak. Belki bugüne kadar hani bazı şeyleri denediniz ama sonuç istediğiniz gibi gelmedi. Bu hafta ise ben niye bunu daha önce denemedim ki, niye bunu daha önce yapmadım ki diyeceğiniz konular gündeminize gelebilir. Aynı zamanda eğer ki uzak mesafeli bir ilişki yaşıyorsanız sevgili boğalar ya da hoşlandığınız kişi sizden uzaktaysa o kişiden çok sürprizli haberler veya gelişmeleri de bu hafta içerisinde duyabilirsiniz. Ticari hayatınız varsa veya ticarete başlamak, belki bir e-ticaret ya da ticari hayatınızı geliştirmek istediğiniz bir takım fikirleriniz, düşünceleriniz, projeleriniz varsa bu hafta bunlarla ilgili de çok güzel destekler alacaksınız. Hatta beklenmedik yerlerden farklı fırsatlar karşınıza çıkabilir diyor gökyüzü. on dört Ocak'ta bir dolunayımız var ve bu da yakın çevre ilişkilerinin mercek altına alınması anlamına geliyor. Eğer ki sosyal çevrende sana ilgi gösteren, senden hoşlanan ama bir türlü de bu içindeki duyguları paylaşamayan birileri varsa bu hafta bu kişi kendini gösterebilir. Evet, platonik aşıklardan itiraf haftası gibi olacak bu hafta sevgili boğalar. Ee, ya benden hoşlandığını hissediyordum ama söylemeni bekliyordum ya da bir adım atmanı bekliyordum dediğim bir kişi varsa bu hafta kendini gösterebilir. Aynı zamanda sevdiğin insanlarla birlikte olmak isteyeceğin bir hafta. Yani kim sana gerçekten değer veriyorsa, kimi kendine yakın hissediyorsan o kişiyle vakit geçirmek isteyeceğin, kalbini, ruhunu, duygularını paylaşmak isteyeceğin bir hafta olacak. Eğer ki geçmişte yakın çevrenle ilgili tartışmalı bir konu gündeme geldiyse, örneğin bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir, bir gerginlik oluşmuş olabilir, E, ya ben bu kişiyi de çok seviyorum ama işte onunla da biraz gerildik dediğim bir durum oluştuysa bu hafta içerisinde dolunayın güzel ve şefkatli enerjisiyle bu konu çözülebilir. Ve aynı zamanda bu hafta Venüs ve Jüpiter arasındaki kare açıyı da deneyimliyor olacağız. Ve bu da maddi anlamda muazzam fırsatlar anlamına geliyor sevgili boğa. Bak, hiç beklemediğin bir kişiden veya hiç beklemediğin bir sosyal çevreden harika fırsatlar elde edebilirsin. Hatta, e, yeni tanışacağın insanlar olabilir, yeni gireceğin iş networkleri olabilir. Buralardan belki fikir anlamında hani sana çok farklı yollar gösterebilecek insanlar ya da birlikte bir şeyler yapabileceğin insanlar ya da em, sana gerçekten bir kapı açabilecek, vizyonunu geliştirebilecek, e, kişilerle tanışabilirsin. E, bir grup çalışması içerisindeysen, e, ekip olarak yapmaya çalıştığınız bir iş, bir proje varsa bu hafta çok güzel enerjiler var ve eğer ki bir sunumunuz varsa hani kabul olma ihtimalinde çok yüksek olduğunu söylüyor haftanın enerjisi. Hatta şöyle söyleyeyim, on birinci ev büyük şans evidir. Ve, e, hiç beklemediğin yerlerden bu hafta, e, büyük şans, büyük maddi fırsat getirecek olan enerjilerle karşılaşabilirsin. Bu sadece bu haftanın etkisi değil. Bu hafta başlıyor bu etki ama uzunca bir süre, birkaç hafta daha devam edecek bir etki. Şimdi, e, on dokuz Ocak'ta, yani haftayı bitirirken Venüs'ün Satürn'le olan bir, e, kavuşumu olacak. Şimdi Venüs hem aşkı, ilişkileri, finansal kazanımları ifade eder, hem de, e, bir taraftan da finansal, e, e, bir taraftan da, e, bizim ki hayattan keyif aldığımız şeyleri söyler. Ve boğa burçları hafta sonuna doğru şöyle bir enerjide. Ben öyle güzel bir fırsat yakaladım ki bu fırsatı gerçeğe dönüştürmek için, e, birazcık hani kendi zevklerimden ya da keyfimden fedakarlık yapacağım ve çalışacağım enerjisinde. Belki çok büyük bir iş alacaksınız ya da önünüze çok güzel bir fırsat çıkacak. O hafta sonu da bir eğlence planınız var ya da işte arkadaşlarınızla geçirmek istediğiniz bir şey var. Ya ben bunları erteleyeceğim çünkü öyle güzel bir fırsat çıktı ki karşıma, bunu çalışıp bunu yerine getirmem gerekiyor. Bu işimi, bu ödevimi tamamlamam gerekiyor diyebilirsiniz. Çünkü Satürn sorumluluktur. Ee, ve bu hafta aynı zamanda aşk hayatınızda hafta sonuna doğru sorumluluk konusu gündeme gelecek. Eğer hayatınızda birisi varsa veya görüştüğünüz, dönem dönem bir araya geldiğiniz birisi varsa bu kişiyle de artık ilişkinin ya adını koymak ya da bu ilişkiyi sonlandırmak isteyebilirsiniz. Çünkü çok yoğun olacağınız bir süreç başlıyor sevgili boğalar.
E, ben hani bu ilişkide nereye gideceğimizi bilmek istiyorum. Bu ilişkinin adını koymak istiyorum. Hani biz birlikte miyiz, ayrı mıyız, ne yaşıyoruz? Ee, sana göre nedir bu? Aslında belki de bugüne kadar sormaktan çekindiğiniz bazı şeyleri partnerinizle konuşmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta kariyerinizde bir dönüşüm, Uranüs'ün etkisiyle kendinize güvenerek gireceğiniz yeni iş fırsatları, kendinizi gösterme fırsatları elde edebilirsiniz. Ama risk almadan önce iki kere düşünün sevgili boğalar. Duygusal bağlarınız yine bu hafta çok ön planda, özellikle salı günü çok önemli. Ee, sevdiğiniz insanla barışma, duygusal bağlarınızı güçlendirme, derinleşme, hatta e, duygusal anlamda onu e, daha iyi anlama ve onun da sizin ruhunuzdaki, içinizdeki ona karşı olan duyguları daha iyi anladığınız bir dönem olacak. Fakat bu haftanın ana konusu kendi ihtiyaçlarınızı daha ön plana koymak ve finansal, maddi konuları, iş konularını daha ciddiye almak olacak. Çünkü öyle bir fırsat var ki burada, Uranüsyen bir fırsat bu. Çünkü Uranüs de sizi bayağı bir zorladı geçen seneden beri. Ee, hani ben bu fırsatı değerlendireceğim. Onun için de birazcık hani zevklerimden, eğlencemden feragat edeceğim. Oturacağım, çalışacağım diyeceğiniz bir hafta veya çok ciddi konsantre olmanız gereken bir iş olabilir. Fakat bunu yaparken tabii ki yakın çevreniz, arkadaşlarınız, onlara da vakit ayıracağınızı söylüyor. Ama daha çok benim ihtiyaçlarım ön planda olacak diyor gökyüzünün mesajı. Evet sevgili boğalar, genel hatlarıyla bu şekilde. Astro gündem videolarımız gelmeye devam edecek. Devamını e, izlemek, takip etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek